Bugün ben size aslında onların konuşmalarını bir yerde hani çocuklar üzerinden e, anlatacağım. Biz yetişkinler felsefeyi seviyoruz, felsefe yapmayı da seviyoruz. Ama sadece yetişkinler mi felsefe yapar? Ya da konuşmamın bir kısmı da şununla ilgili olacak. Yani bir çocuklar felsefe yapabilir mi? Yaptıklarında ortaya ne çıkıyor ve nasıl yapıyorlar? İkincisi de bugün çocuklar için felsefe denilen yöntem neden bu kadar yaygınlaştı? Bunun arkasındaki motivasyon nedir? Bizim için iyi mi, kötü mü? Biraz onlardan söz edeceğim. Öncelikle P dört C dediğimiz, yani Philosophy for Children isminin kısaltılmış hali olan P dört C dediğimiz çocuklar için felsefe yönteminin bir tarihçesinden söz edeyim. Yaklaşık işte bin dokuz yüz yetmişli yılların başlarında Amerika'da Matthew Lipman isminde bir felsefe profesörü kendi üniversitedeki öğrencilerinin akademik başarılarına rağmen e, felsefi düşünme becerisinin aslında çok da gelişmemiş olduğunu fark ediyor. Yani gündelik hayatlarında ya da işte akademinin dışındaki durumlarda çok da yaratıcı ya da eleştirel düşünemediklerini fark ediyor ve o zaman felsefenin o e, teorik e, yapısının gündelik hayatı ya da bir insanın yaşantısına nasıl daha kapsamlı bir şekilde dahil ederiz diye düşünmeye başlıyor. Ve ilk gördüğü sorun e, felsefeye başlamak için üniversitenin çok geç olduğu oluyor. E, ve ondan sonra da bütün çalışmalarını bu yönde yapıyor. Yani e, felsefeyi çocukluk dönemine indirmemiz mümkün mü, indirebilir miyiz ve çocuklar felsefe yapabilir mi tarzında düşünmeye başlıyor ve buna çok olumlu bakıyor zaten. E, bu yönde yaptığı çalışmalar çok kısa sürede başarı getirdiği için bilimsel anlamda e, Amerika'da yaygınlaşıyor ve ardından da Avrupa'da çok hızlı bir şekilde yaygınlaşıyor ve kırk elli yıl diyelim, yaklaşık elli yıldır çocuklar için felsefe dünya çapında uygulanan bir yöntem olarak devam etmekte ve son dört beş yıl içerisinde de bizim ülkemizde yine çok yoğun bir şekilde aslında e, popülerleşmekte diyebiliriz. Özellikle de pandemi döneminde P dört C e, çok popülerleşti diyebilirim. Hatta şunun da hani e, sevindirici bir haber, e, mesela bizim bu seminer haftamız ve seminer haftamızdaki çalışma konularımızdan birisi, yani lise öğretmenlerine yönelik çalışma konularından birisi de P dört C idi. Yani şu an Türkiye'deki bütün öğretmenler, e, lise öğretmenleri P dört C e, başlangıç eğitimini